Abi çaycı seni bırakıp yayın açmış. Canı sağ olsun.
Yayın var biliyorum arkadaşlar, gideceğim şimdi.
Neden ama ben?
Ya şimdi bak ayıp olur.
İstiyorum. Yani kes herifi. Yani o asmayalım onu.
Burada bırakıp gidersem ayıp olur arkadaşlar.
Atlayıp kes. Böyle kan
Bitecek zaten. Elinize sağlık, ben kaçıyorum. Teşekkür ederim.
Çaycım teşekkür ederiz.
Herkesin eline sağlık.
Eyvallah. Hop hemen kapattım. Kapattım. Tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Ünlem DC yazarak Discord'a katılabilir. Ünlem Instagram yazarak Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Tuğkan Ayabey'e gidiyoruz. Selam söylersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Gece bir lot var mı? Yok arkadaşlar. Dur şimdi. Yeni geliyorlar yayına tabii. Çaycı hayırdır oğlum? Yayını mı kapat? Çaycı host atmış 300 kişiyle. Vay amına koyayım. Oğlum bu nasıl bir yayıncılık hayatı lan? Sayına gelmiş 600-700 kişi. Çaycı influencer kardeşim benim ya. Ne yapıyorsun yayınlarında? Nasıl gidiyor? Yani ne yapıyorsun mesela? Küfür yok. Çok güzel bu arada. Helal olsun. Küfüre çok karşı çaycı. Oyun oynuyorum ben. Ne oynuyorsun çaycı? Bize biraz oyunlar... Sayına 42. ayını yenilemiş kardeşim kesin erkek. Ne oynuyorsun? GTA Fein. GTA nasıl? Online mi oynuyorsun? Vurmuyorlar mı seni? Prop Night. Oha güzel oyunlar seçmişsin ha. Yok saldırmıyorlar sana. Tamam bu anda şu andan itibaren <laughs> saldıracaklar. Yüksek ihtimal haberi gitmiştir. Bu arada Erik Dalı tayfadan birkaç kişi bana ulaştı sağ olsunlar. Ulaşmışlar moderatörlere. Demişler ki bizim bir yöntemimiz var. Bir koruyucumuz var. Deneyin. Ama gene götüm yemedi yani. Hani o işi bok ederler. Ya da ağır rol yapıyorlar. Vuran onlar yani bilemiyorum. <laughs> Geçiriyorum. Adamsın. Sen de adamsın.